Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Bu cümleyi benden çok fazla duyacaksın senin içerisinde. Şimdiden söyleyeyim. Bizim klasik giriş cümlemiz oldu artık. Öyle. Valla ben de heyecanlıyım ya. Heyecanlı mısın sen de? Böyle bir enerjin var mı? Böyle yok hocam ne enerjisi <laughs> falan diyorsundur. Yok, olsun olsun, enerjimiz olsun. Yeni bir sezona başlıyoruz çünkü. Ben de yavaş yavaş tüm motivasyonumu, tüm enerjimi buna vermeye çalışıyorum. Bende de açıkçası bir heyecan var. Bu tarz videolar çekerken biraz benim cümlelerim, kelimelerim birbirine girebiliyor açıkçası. Çünkü hep heyecan duyuyorum yeni bir işe başlarken. Hep bunu defalarca söylemişimdir başka derslerimde. Ders anlatırken rahat oluyoruz da bu tarz şeylerde nedense ben böyle bir heyecanlanıyorum. Hani umarım sen de ileride böyle heyecanlanacağın işler yaparsın diye umuyorum. Tamam. Bugün seninle biraz konuşacağız. Olayları çok fazla uzatmayacağım. Seni çok fazla sıkmayacağım. Ee, olay neyse net olarak sana aktarmaya çalışacağım. Elbette aklına takılan sorular vardır. Hepsine cevap vermeye çalışacağım burada da video içerisinde. Olmazsa yorumlarda kesinlikle yaz. Tamam mı? Yeni bir sezon. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Yavaş yavaş biz de seninle başlayacağız. Güzel olacak. Şimdi ben sana T Y T Fizik Kampı ve A Y T Fizik Kampı hakkında bazı bilgiler vereceğim ama bu bilgileri vermeden önce baştan bir konuda seninle anlaşmak istiyorum. Ee, buna uyman çünkü benim için çok önemli. Birincisi, fiziğin yapılabilir bir iş olduğunu bil artık. Fizik yapılabilir iş. Temelin her ne olursa olsun ki kimsenin pek fazla bir temeli yok açıkçası. Ben de burada orta düzeyde öğrencilere hitap etmiyorum. Yani gayet temelden başlayarak en zirveye o çocuğu çıkartmaya çalışıyorum. Yani bununla ilgili bir sıkıntın olmasın. Bu bir. İkincisi, emek verirsen kendini parçalamayacaksın. Benim dediklerime olabildiğince uyarsan fizik dersi senin için çok rahat geçecek. Şu an bunu söylediğimde böyle ha kesin öyle geçecektir falan diyorsun ama gerçekten böyle geçecek. Binlerce öğrencinin zaten yorumlarını görmüşsündür. Onlar da aynı şekildedirler. Fiziğe dair inanılmaz bir ön yargıları vardı. Ama bu ön yargıyı kırdık. Ama bir şey yaptılar. Birincisi güzel bir emek verdiler. Kendilerini parçalamadılar ve benim dediklerime de bağlı kalmaya çalıştılar. Benim dediklerime ne kadar çok bağlı kalırsan fizik bu sene, bu sene sana çile bir ders gelmeyecek. Keyif veren bir ders olacak. Sınavda da çok rahat full ve full'e yakın netlerle çıkacaksın. Kimse size fullleme garantisi veremez arkadaşlar. O sınav anıdır, bir dikkat eksikliğidir, bir, bir şeydir, olabilir her şey. Ama anlatacağımız her şeyin yani sınavda çok sürpriz olarak gelmeyeceğine emin olabilirsin. Yani sınavda çok bir sürpriz ben beklemiyorum artık. Çünkü iki üç senedir aynı senaryoyu görüp duruyoruz. O yüzden zaten bu yıl, bu yılda kitaplarda bir yenileme, bir ekleme yapma gereği bile duymadım. Çünkü olan şey yetiyor. Yetti. Fazlasıyla yetiyor hatta. Hatta bazen şunu dedim. Bazı konularda abartmışım ya falan demişim ama dedim hani öyle kalsın. Çünkü gerçekten harika bir fizik öğreneceksin. Buna emin olabilirsin. Ama dediğim gibi benim dediklerime olabildiğince bağlı kalmaya çalış. Ben bununla ilgili bir video çektim, izlemişsindir. Hani beni dinlemezsen kaybedeceksin. Burada kaybedeceğin şey zamanlar, emekler olacak çünkü. Şuralarda bir yerde <clears throat> bir video linki vardır herhalde. Şöyle göstereyim, oraya koyacağım.
Onu izlemediysen muhakkak izle. Tamam mı? Durum bu. Şimdi gelelim birazcık T Y T Fizik Kampı hakkında bu sene neler yapacağız onlardan sana bahsetmeye çalışayım. Şimdi ben bir konuda en baştan bir şey söylemek istiyorum. Hani biraz bu konularda ben açık sözlüyüm çünkü. Bu birazcık benim ilkem haline geldi. Arkadaşlar benden mesela ürünü aldınız, başladınız ve size gram bir katkı sağlamıyorum. Hiçbir katkı sağlamıyorum. Bir para veriyorsunuz çünkü ve hiçbir katkı sağlamıyorum. Başladınız, bir hafta on gün geçti. Ya bana katkı sağlamıyor hocam bu. Zaten ben bunları biliyorum. Hani beni hiç aydınlatmıyor diyorsanız beni arayın, ben gereğini yaparım. Bu konuda gayet açık sözlüyüm. Normalde o kargonun poşetini açtığınız an kanunen iade hakkınız yok. Gerçekten böyle. Yani kanun bunu söylüyor. Hocam sen o kitabı gönderdin mi? Göndermedim. Öğrenci kargo poşetini açtı mı açtı. İade etmene gerek yok diyor. Senin böyle bir yasal zorunluluğun yok diyor. Ama ben öğrenci bu kitapları bitirsin diye gönderiyorum. Benle çalışsın diye gönderiyorum. Gitsin rafında süs olarak dursun diye göndermiyorum. Benimle eğer çalışamıyorsa, sana hitap etmiyorsam, ya olur yani belki gıcık olmuşsundur ne bileyim ya da sana katkı sağlamıyorum. Belki B hocası C hocası daha yararlı olacağını düşünüyorsan beni ara, ben gereğini yaparım. Tek bir şartım var. Beni beş ay sonra arama. Bir hafta sonra, iki hafta sonra ara. Bazen yedi sekiz ay sonra arayanlar oluyor. Ya hocam ben sizden kitap almıştım işte çözemedim falan. Şimdi o pek samimi gelmiyor bana. Ama böyle bir iki hafta sonra ararsan en geç ben gereğini yaparım. Çünkü benim amacım sana bunun katkı sağlaması. Ben senin paranı almak istemiyorum. Ben senin başarını duymak istiyorum. Sana bir şey katmak istiyorum. Tamam. Bu konuda gayet çok açık sözlüyüm. Hani her zaman da bunun arkasında durmuşumdur. Ee, bilgin olsun. Şimdi gel hemen bir T Y T kampı hakkında sana bilgi vermeye başlayayım. Şimdi geldik T Y T kampı hakkında birazcık bilgi vermeye çalışayım sana. Baştan söyleyeyim. Belki söyleyeceğim bu cümle birazcık sana garip gelecek ama T Y T fizik A Y T fizikten daha zor arkadaşlar. Gerçekten böyle. Yani T Y T fizik böyle kızgın kumlarda yürüdüğün, çöllerde böyle yürüdüğün bir alan gibi oluyor. A Y T fiziğe geçtin mi böyle serin sulara, böyle güzel serinliklere ulaşmış gibi oluyorsun. Gerçekten böyle. Bunu çalışmaya başladıktan sonra, özellikle A Y T'ye çalışmaya başladıktan sonra çok net anlayacaksın. Şu an bir ön yargım var biliyorum, bu dediğim sana saçma geliyor. Yani tamam, T Y T fizik çok zor olmayacak ama birazcık seni bazı alanlarda zorlayacağım. Çünkü birazcık hem ön yargını kırmaya çalışacağım. Bir de seni birazcık böyle fiziğe gerçekten alıştırmaya başlayacağım. O yüzden kendine biraz süre vermem bu konuda önemli. Parçalanmayacaksın. Saatlerini, günlerini benimle harcamayacaksın. Hiç merak etme. Ama zorlandın mı da ya bu kadar da olsun de. Tamam mı? Çünkü neden biliyor musun? T Y T fizikte bazı konuları ben A Y T tabanlı anlatıyorum. Newton'un hareket yasaları, normal hareket, iş güç enerji gibi konuları ben A Y T tabanlı anlatıyorum bu T Y T fizik kampında. Bunu bitirdikten sonra sen A Y T sorularını da yapmaya başlıyorsun. A Y T kısmında ne yapacağım? Bunun üzerine daha güzel biraz özet şeklinde geçip o konuları daha güzel, daha zorlayıcı sorular konuşacağım. Şimdi benim sorularımda biraz bazı sorular vardır. Üzerinde dört beş dakika konuşurum.
Ayrıntılı olarak her şeyi vermeye çalışırım. Çok fazla böyle dibine inmem. Ama gerçekten bir sorudan beş soru altı soru bilgiyi alırsın benden. Tamam mı? Bu da aklında olsun. Şimdi normalde bizim T Y T fizik kampında bu, bu ay, bu ay diyorum. Bu yıl bir değişikliğimiz var arkadaşlar. Şöyle. Normalde ilk kitabın çözümlerini yenilemeyeceğim. Ben bunları geçen sene bu stüdyoda bu güzel ışıklar, güzel kamerayla çektim ve gayet simülasyonlarıyla, bilgileriyle her şey çok güzel bir şekilde tamam. Yani ilk otuz üç gün olması lazım. Bakıyorum, evet, ilk otuz üç güne kadar her şey tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Direkt başlayabilirsin. Ben otuz dördüncü günden sonra bunları tekrar çekeceğim. Bunları tekrar çekme sebebim bunlar eski stüdyo kayıtları arkadaşlar. Bilgi olarak herhangi bir sıkıntı yok. Hani başlayabilirsin, önden fırlayabilirsin. Çok tavsiye etmiyorum ama hani istersen başla. Ben yenisini çektikçe or- orayla yer değiştireceğim. Direkt lap diye bütün videoları silmeyeceğim. Video silmem zaten. Ayrı bir listeye alırım en fazla. Ama bilgi olarak bir sıkıntı yok. Buradan başlayabilirsin. Tamam. Bizim T Y T fizik kampımız arkadaşlar iki kitap artı bir denemeden oluşuyor. Kitaplarınız bu şekilde spiralli şekilde geliyor. Büyük boy geliyor. En büyük matbaa boyu bu oluyor. Dedim ki ferah ferah olsun, güzel olsun. Kağıdı kalitelidir. Böyle fosforlu kalemle işaretlediğinde arka sayfaya geçmez. Ben çok gıcık oluyordum öğrenciliğimde. Ben bu kitapları hazırlarken her zaman şunu düşündüm. Ben bir öğrenci olsam nasıl bir kitapla çalışmak isterdim diye düşündüm. Yani ben spiralli kitapla çalışmak isterdim. Yani neden? Sonuçta video ders izliyorsunuz. Yani şunu şöyle katlamak muhteşem bir şey yani. Şöyle katlayıp zaten alanınız dar, bilgisayar var, atıyorum kahveniz, çayınız var, şeyiniz var. Şöyle koymasını isterdim. Çat çat çat. Hem tekrar ederken hem de ergonomik açıdan çok iyi. O konuda. Toplam üç yüz altmış sayfaya yakın bir içerik var burada. Ve biz toplamda bunu bir altmış günde falan bitireceğiz. Sen illa bunu altmış günde bitireceksin diye bir şart yok. altmış beş günde bitir. Yeter ki bitir. Anlayarak bitir. Vaktin çok fazla var. Yani şu an Temmuz'dan başlıyorsan inanılmaz vaktin olacak. Hani inanılmaz. Çünkü ben senin günlerini, haftalarını, aylarını almayacağım. Tamam mı? Ve bunu altmış günlük bir sürede bitireceğiz. Ve çok güzel bir bilgi deneyimi kazanacaksın. Tamam mı? Şimdi bir de nereden alacağınızı göstereyim. Bizim arkadaşlar kitaplarımız sadece kendi sitemizde satılıyor. Diğer sitelerde satılmıyor. Bunun bazı sebepleri var bizim için. Hani ben de alternatif yollar düşünmedim değil. Yani sizin düşündüğünüz, sizin isteklerinize göre birçok şey düşündüm ama bize bazı çok fazla zararı oluyor. Gerçekten can sıkıcı olayları oldu geçmişte. Birazcık hani ağzımız yandı diyebilirim. O yüzden kendi sitemizde satılıyor. Bu siteden aldığında sipariş benim ekranıma düşer. Ben veya Alaaddin hocanız güzel güzel bunu paketler. İmza istiyorsanız imzayı atar. Kendimiz kargoya teslim ederiz. Aslında olay bu. Kitaplarımızı işte T Y T Fizik Kampı'na, A Y T Fizik Kampı'na buradan alabilirsiniz. Geçen sene aldıysanız da aynı şekilde devam edebilirsiniz. Bir sıkıntı yok çünkü kitapların içeriğini dediğim gibi değiştirmedim. Çünkü hani sınav anlamında hiçbir fire vermediğimiz bir çalışma var. Ee, gayet güzel oldu. Birazdan zaten fiyatlar hakkında biraz da ayrı bir başlık altında seninle konuşacağım. O konuda bazı söyleyeceklerim var. Tamam mı? T Y T Fizik böyle.
Günlük benimle kırk dakika, kırk beş dakika, hadi en fazla bir saat çalış yeter. Zaten birinci kitap artı ikinci kitap, hadi iki ay desek Ağustos sonunda bitecek. Bence gayet yeterli bir süre. Hani günlük bir saat çalışacaksın. Bazen yarım saat çalışacaksın. Bazı videolar kısa çünkü. Ama gayet kafana oturacak ve karşına gelen o güzel soruları rahatlıkla çözüyor olacaksın. Yeter ki benim dediklerimden çok fazla çıkmamaya çalış. Bu çok önemli çünkü. Çok fazla pes etme. Bazen zorlanacaksın. Bazen anlamadığım bir nokta olacak ama iki dakika sonra ben o aklındaki soruyu bildiğim için sana izah edeceğim. Ve gerçekten iyi bir iş yapmış olacaksın. Kendine sadece bu konuda güven yeter. Tamam mı? Gel şimdi biraz da A Y T Fizik Kampı hakkında sana bir bilgi vereyim. Şimdi A Y T Fizik Kampı hakkında biraz bilgi vereyim. Dediğim gibi T Y T'den daha kolay, daha rahat edeceğiniz bir alan olacak burası. Gerçekten öyle oluyor. Öyle oluyor. Özellikle on ikinci sınıf konularında inanılmaz rahat ilerleyeceksin ki ÖSYM'nin de en çok soru sorduğu altı soruyu hemen hemen oradan soruyor. Hiç gözünde büyütme. Belki okulda öğrenemedin, doğru. Sana düzgün anlatılmadı, doğru. Veya sen çok hocayla barışık olamadın, olabilir ama gayet güzel anlayacaksın, hiç merak etme. Şimdi bizim A Y T fizik kampımız arkadaşlar iki kitap artı bir taramadan oluşuyor. Tarama dediğin ne hocam? Deneme değil mi? Açıklayacağım. Şöyle bir fizik tarama soruları var. İki tane de kitabımız var. İçeriği yine üç yüz altmış sayfaya yakın ve bolca soru bulunuyor. Şimdi şu tarama ne onu açıklayayım sana. Normalde deneme çıkarttığınızda arkadaşlar belli bir soru sayısına, soru kalıplarına ve konu dağılımına bağlı kalmak zorunda kalıyorsunuz. Ben de dedim ki ya ben buna bağlı kalmayayım. Özgün olabilecek, bazı konulardan daha çok, bazı konulardan daha az olabilecek en güzel soruları bir yayın içerisinde toplayayım istedim ve birinci sorudan yüz altmış beşinci soruya kadar karma olarak tüm soruları topladım ve iki yıl önce e, yayına sundum bunu ve hala inanılmaz meyvelerini aldığımız bir içerik var bunun içerisinde. A Y T fiziği bitirdiğinde, buna geçtiğinde resmen bir meyveli pastayı yer gibi çok keyif alacaksın. Hani, hani bir denemeden çok daha yararlı olduğunu düşünüyorum ben. Gerçekten çok özgün. Üzerine üç dört tane bilgi konuştuğumuz, yani bir sorusunun beş soruya bedel olduğu bir alan var. Belki çekimlerini tekrar yapabilirim. Hani olan çekimler gayet iyi. Hani yenilemek iyidir falan. Bizim zaten onlar kendi sitemizde aldığınızda bilgi var nasıl ulaşacağınıza dair. Hiç merak etme. Durum o. Şimdi A Y T fizik kampında şöyle bir değişiklik olacak. Ben on birinci sınıf konuları ve on ikinci sınıf konuları olarak ayırmıştım. Hani şu iki kitap var ya, birinci kitap bu, ikinci kitabı da buydu. Bu yüz otuz iki videoyu seni korkutmasın. Bunun olmasının sebebi sürelerin çok azalmasıydı. beş dakikalık on dakikalık videolar var. Böyle beş, altı, yedi, altı, beş dakikalık. Bunlar artık birazcık daha süreleri artacağı için o video sayısı direkt azalacak. Çok uzatmayacağım ama otuz dakika kırk dakika bence ideal diye düşünüyorum. Hani bazı öğrenciler beş dakikalık videoyu da seviyor. Bazı öğrenciler sevmiyor. Hani çok video olunca da çok fazla yorum oluyor. Benim de ulaşmam zor olduğu için onları otuz kırk dakikalık böyle parti parti ayarlayacağım. Belli bir gün sayısına seni burada bağlı tutmuyorum. Onları tek bir listede birleştireceğim ama kitabın içeriğinde zaten şurada aldığınızda göreceksiniz. Şu içindekiler kısmını bir açayım. Heh.
Şurada şu şekilde göreceksiniz. Şurada mavi kutucukların içinde kaç gün vakit alacağı yazıyor. Mesela bir boyutta sabit ivmeli hareket kaç günmüş? dört gün. Toplam yüz altmış dakika dört gün. Yani benle günlük kırk dakika vakit geçirmen gerekiyor. İşte atıyorum manyetizma ve alternatif akım toplam on gün. dört yüz altmış dakikalık bir içerik var onun içerisinde. on günde yiyor yani, ne yapalım? Şimdi yemek zorunda. Hani ben burada kısa kısa özet özet anlatmıyorum. Hani benim için yeteri neyse onu koymaya çalışıyorum. Ha sen belki bu süreleri biraz aşarsın, sorun değil. Yetişir, yetişmeyecek bir şey yok ki. Zaten sen bunları şöyle Temmuz'da başladığında Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, hadi Kasım de. Kasım'ın sonunda sen bu kitapların hepsini bitirmiş olacaksın. Sonra ne yapacaksın? Tekrar edeceksin. Arada deneme çözeceksin. Deneme sınavlarına gireceksin. Yeni bir soru göreceksin. Belki takılacaksın. Bana döneceksin, öğreneceksin. Bu şekilde gidecek. Seni fizik parçalamayacak bu sene. Yani şu konuda gerçekten için rahat olsun. Fizik konusunda gerçekten rahat olacaksın. Sadece dediğim gibi, oy, elimi tutamadım. Heh. Sadece fizik konusunda ön yargıyı bırakıp benim dediklerime uyman yeterli. Tamam, yine aynı yerden bizim kimyamız yayınları nokta com'dan, yani şuradan alabilirsiniz. Burada Alaaddin hocanızın da burada içerikleri var. Onlara hakkında ayrı bir bilgi vereceğim zaten. Şuradaki ürünü aldığınızda iki kitap, bir deneme ve güzel bir poşet içerisinde size ulaşmış olacak. Tamam. Ee, bu sene belki daha hani soru çözümü adına zaten sorular çok fazla. T Y T Fizik full tekrarda, A Y T Fizik full tekrarda zaten yeni yeni sorular var. Ben bir yerde kullandığım soruyu diğer yerde çok kullanmamaya çalışıyorum. Üzerine A Y T Fizik tarama var. Ayrıca T Y T Fizik deneme var. Ayrıca kitaplar var. Daha bunun üzerine pek bir şey yapılmaz arkadaşlar. Yani söyleyeyim. Hani bir tane soru bankasıyla destekleyebilirsiniz yani. Tamam mı? Biraz şu soru bankası olayı hakkında da bir konuşayım. Sonra bir de fiyatlar hakkında seninle birazcık konuşayım. Sonra da videoyu bitirelim. Gel bakalım. Birazcık o konuda konuşalım. Sizlerden daha çok gelen sorulardan biri kaç tane soru bankası çözeyim ve hangi yayını çözeyim diye bana sorular geliyor. Açıkçası bir tane soru bankası çözmeniz yeter. Şart mı? O da şart değil ama ben çözeceğini biliyorum zaten. Kim olsa çözer yani, sadece benim yayınlarıma bağlı kalmamanı anlarım. Farklı denemeler zaten çöz. Hani bir tane soru bankası çözmek isterseniz üç dört beş çözebilirsiniz. Bakın üç dört beş ile benim hiçbir şekilde alakam yok. Ne bir anlaşmam var ne kimseyi tanımam. Ama yayınları güzel. Fizik adına e, yayınını beğeniyorum. Hani e, alabilirsiniz, çözebilirsiniz. Bence zaten yeterli olur. Bir ikinci soru bankasına zaten geçme. Bu konuda seninle fazlasıyla konuşmuştum. M E B'in dağıttığı bazı yayınlar var. Yani M E B'in soru dağılımıyla, soru tarzlarıyla, tamam orada da hocalarımız çok güzel emekler vermiş ama ÖSYM'nin soru tarzı pek tutmuyor arkadaşlar. Hani bu M E B'de ÖSYM gene, M E B'de Türkiye geneli bir sınav yapmıştı. Hani soruların dağılımı, tarzıyla sınavdaki tarz hiç alakalı değildi. Hani öğrenciler demişti hocam bu tarz mı gelecek? Dedim bu tarz gelmeyecek. Hani M E B'in yaptığı bir sınavda hani öyle M E B ne diyorsa o diye bir şey yok. Hani hatta bazen M E B'in dediğinin dışına çıkıyorum. Çünkü bazen gerçekten yanlış bilgiler olabiliyor. Sonra düzeltiyorlar. Sonra tabii başka yayın evleri de o bilgiyi baz aldığı için Atıyorum ben bir şeye A diyorum, yayın evi B diyor ya da meb B diyor. Ama aslında A o. Hani ösym sorarsa da A oluyor yani. O yüzden onlara dikkat edin sadece. Hani çok böyle M E B'in de tüm yayınlarını bitirmediğim gibi bir kafaya girmenize dediğim gibi gerek yok. Birer tane soru bankasıyla destekleseniz fazla fazla yeter. Hani bir konuda daha uyaracağım seni. Onu da bir ayrı bir başlık altında konuşayım seninle. Konuşmak istediğim şey burada şu. Ee, YouTube'da birçok hocamız var. Fizik adına, matematik adına, biyoloji adına her neyse. Tüm hocaların kamplarını takip etmeye çalışmayın. Vakit kaybı olacaktır. Kendinize ana bir hoca hep seçin. Ancak bu ana hocanın dışına çıkıp ikinci, üçüncü ve hatta dördüncü hocaya atladığında, çünkü o hocalarımız da bir emek verip, değer verip güzel içerikler hazırlıyor ama sizi de parçalıyor. Herkesin tarzı hemen hemen üç aşağı beş yukarı aynı oluyor. Yani çok fazla farklılık yok. Yani kimimiz bu tarzlarda anlatıp diğeri bu tarzlarda anlatmıyor yani. Herkesin yakın. Ama hani hadi bunu da bitireyim, hadi bunu da bitireyim, hadi bunu da bitireyim dersen senin vaktini yer. Çok fazla farklılık göreceğini ben zannetmiyorum. Yani o yüzden kamptan kampa atlamayın. Benden dinliyorsun, sonra B hocasının kampına atlıyorsun, sonra C'ye atlıyorsun, işte matematikten onun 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 kampı, bu kadar çok parçalamayın. Ana bir hocanız olsun. Bir tane daha hocanız olabilir. Belki onun konu anlatımı yerine soru çözümünü dinlersiniz. E, hak veririm. Ama en baştan en sona iki tane kamp, üç tane kamp yürütmeye çalışmayın. Her zaman dediğim gibi ana bir hocanız hep olsun. E, herkes emek veriyor ama e, sizi de anlayabiliyorum. Psikolojik olarak e, onu da dinlemeliyim, bunu da dinlemeliyim kafasına giriyorsunuz ve vaktinizi ciddi yemeye başlıyor bu. Dediğim gibi çok fazla farklar olduğunu düşünmüyorum ama her zaman dediğim gibi ana bir hocanız olsun. Tamam. Gelelim biraz fiyatlar konusuna. Ben bu konularda birazcık daha açık sözlü olmayı yeğliyorum size. Sonuçta öğrencisiniz, bana da yorumlarda bazen soruluyor. Şimdi arkadaşlar ben fiyatları belirlerken asla zengin olayım kafasında bir fiyat belirlemiyorum veya en yüksek kar oranını belirlemiyorum. Ee, ne yazık ki benim giderlerim e, sizin tahmin ettiğinizden daha fazla. Şimdi öncelikle ben kocaman bir yayın evi değilim. Bir üç D gibi, bir üç dört beş gibi elli altmış tane farklı kitabım olan, bir sürü ofisim olan, dağıtım yerlerim olan, matbaalarım olan biri değilim. Ben tabiri caizse çok büyük kahve firmalarının içerisinde bir mahalle arasındaki bir kahve dükkanıyım. Ama işimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Ben de o kadar büyük baskıda kitap basamıyorum ve birazcık bana maliyeti fazla oluyor. Arka planda başka maliyetler de var. Yani sadece kitabın fiyatını belirlerken aa bunun maliyeti bu kadar diyemiyoruz. Yani mesela ne var? Yani mesela kira ödüyorum, o var. Buranın kirası var. üç tane kalem söyleyeceğim sana. Kira, Kargo. Kargonuzun bir kısmını biz cebimizden ödüyoruz. Kargo arkadaşlar seksen doksan lira. Biz sizden kırk kırk beş lira bir para alıyoruz. Hatta belli bir ücretten sonra hiç kargo sana yansıtmıyoruz ama kendi cebimizden veriyoruz. Artı sigorta. Sigorta dedim S S K'ya her ay ödediğimiz miktar. Bunların tutarı yaklaşık aylık elli bin lira arkadaşlar. Aylık sadece bu üç tutar elli bin. Ne yemek koydum, ne yiyecek koydum, ne kendi benzinimi koydum, ne kendi harcamamı koydum, ne bu kadar servis kullandığımız bazı servisler var. Hani alışveriş yapıyorsun, bir servis kullanıyoruz orada. Atıyorum yeni malzemeler alıyoruz. Kimisi bozuluyor bunlar için. Bunların bile arka planda yok işte faturasıdır, cartıdır, yok muhasebecisidir. Bak say say bitmiyor. Saysam dünya kadar çok fazla oluyor. Benim de bu işi yürütebilmem için bunu bazı fiyatlara getirmem lazım. Fiyatların çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Şu, bugün çünkü bir markete gittiğinizde bir kilo et, bir kilo peynir alın, bin lira aşağıdan çıkamazsınız arkadaşlar. O bir kilo eti yiyeceksin, o bir kilo peyniri yiyeceksin, bitecek gidecek. Bir hafta sonra vücudundan atacaksın. Ama şu kitapları sen bir yıl boyunca, hatta belki de çok tabii gönülden bunu istemiyorum ama iki yıl boyunca çalışacaksın. Burada verdiğim bin beş yüz lira bir para olacak. Hani buna baktığında iki özel ders fiyatına tüm dünyaları dinliyorsun burada. Tamam mı? Elbette ki diğer yayınlara göre bir tık fazla olduğunu ben de farkındayım ama ben de diğer yayınlar gibi değilim. Hani, hani ben eğer bu dersi anlatabileceksem ben de ucuz olsun herkes alsın isterim ama bu sefer beni bitirmeye başlayacak. Ben bu işleri yürütemeyeceğim. Tamam. Aslında sebebi bu. Hani keyfi bir şey değil burada. Hani ben asla bu işe başlarken öğrencinin cebindeki paraya gözümü koymadım. Asla bunu yapmam. Bir yayın eviyle çalışmıyorum. Hani bunun bazı sebepleri var. Ne bileyim farklı platformlarla satış yapamıyorum. Bunun da başka sebepleri var. Hani e, ama bu sebepler hep hani sizi düşünerek ve kendimi düşünerek verdiğim sebepler. Çünkü zarar veriyor. Çünkü inanın hani sizin düşündüğünüz bir şeyi ben on ilerisini düşünüyorum bu kadar yıldır. Biraz farkındayım. Ama her zaman şunu diyorum. Memnun kalmazsan ara beni söyle. De ki bana hiç yarar sağlamadı. Ben bundan hiçbir fayda görmüyorum de. Bir iki hafta sonra ara, ben gereğini zaten yaparım. Benim amacım senin paranı almak değil. Benim amacım sana bir şeyler katmak. Seni hatırlanacak bir noktaya getirmek. Hepiniz çok değerlisiniz. Hani bu tür meselelere hiç gerek yok. İnanın aileniz alışveriş yaptığı için, dışarıya çıktığı için şu fiyatları görünce normal diyecektir. Siz çünkü şu an para kazanmıyorsunuz ama e, gerçekten değişik bir dönemdeyiz yani. Ve olabildiğince ben de yüzde yirmi yirmi beş bir zam yap-, yaptım sadece. Ama yıllık enflasyona baktığınızda yüzde seksenler, yüzde doksanlar havada uçuşuyor ve arka plandaki işte o giderler artıyor bizim için. Yani aslında biz her yıl geriye düşüyoruz arkadaşlar. Hani nereye kadar yürütebileceğim ben pek bilmiyorum ama inşallah olabildiğince en iyi şekilde yürütmeye çalışacağım. Aslında işin aslı da bu. Tamam mı? Evet, benim aslında konuşacaklarım seninle bu kadardı. Eğer benimle çalışacaksan, benimle bu yola evet diyeceksen hayırlı uğurlu olsun diyelim. İnşallah çok yararlı olur. Ben yararlı olacağına eminim. Sadece tek isteğim gereğini yap yeter.
Yani masa başında çalışamıyorsanız arkadaşlar o hedeflediğiniz üniversitelerde de okuyamazsınız. Orası da rahat değil. Yani öğrenci diyor ki ben ders çalışırken sıkılıyorum hocam. Ama ne istiyorsun diyorum. Tıp diyor, diş diyor. Vallahi arkadaşlar oralar hiç kolay değil. Yani günlerinizi, haftalarınızı kütüphanelerde harcayacaksınız. Enerjiniz var. Benim artık onlara enerjim kalmadı ama sizlerin var. Ama şu anki yaptığın çalışma üniversitede yapacağın yanında çerez kalacak, öyle söyleyeyim. Benim her öğrencim hep şunu der kazanıp gidenlerden. Sizinle ders çalışmayı özledim hocam derdi. Çünkü çok rahattı. Çünkü her şeyi anlatıyoruz ama üniversitede birazcık kendi çabanızla ön plana çıkıyorsunuz. En azından bunu bilerek çalışın. Bu disiplini de hatta şimdiden kazanmaya başlayın. Yoksa üniversitede sudan çıkmış balığa dönüyorsunuz. Gerçekten böyle sıkıntılar da görüyoruz. Yani hocam ben bu kadar çalışmaya gelemiyorum diyenler de oldu. Yalan değil üniversitede. Hatta bırakma noktasına gelenler oldu. Bazılarını yoldan çevirdim. Yani şey yaptım ama bir gerçek de bu. Tamam mı? Sana ben her zaman gerekli öz bilgiyi veririm. Bu gerekli bir öz bilgiyle yoluna çok güzel devam edersin. Senin gereksiz vaktini değişik soru tipleriyle asla çalmam. Sınavdan hakkını alırsın ve hayata bakış açın fizik açısından çok değişeceğine eminim. Bazı olaylar gördüğünde aa Altuğ Hoca böyle anlatmıştı dersin, diyeceksin, emin ol böyle. Gerçekten fayda olacak. Tamam mı? O zaman ne diyelim? Gelecek videolarda görüşmek üzere diyelim. Temmuz ayı içerisinde yeni videolarla zaten başlayacağız. Sonra güzel bir sene olacak. İnşallah bakalım herkes için. O zaman ne diyelim? Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.